altı Şubat depremlerinde zarar gören ve şehrin içme suyu temininde aksamalara neden olan HAVŞERI isale hattındaki sorun giderildi. Şehre su arzı sağlanmaya başlandı. Deprem sonrası borularda meydana gelen kırılma ve bükülme nedeniyle sık sık arızalar yaşanan HAVŞERI isale hattında meydana gelen ve su arzını engelleyen sorun, belediye su ve kanalizasyon işleri ekiplerinin yirmi iki Ekim sabahı saat beş otuzda başlayan ve yirmi dört saat süren çalışmalarıyla giderildi. Çalışmaların ardından bu sabah şehre su arzı sağlanmaya başlandı. Konuyla ilişkin açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, yirmi dört saat aşkın süren çalışmalar sonrasında şehre su arzı sağlanmaya başladığını, borulardaki basınç ve depo dolum işlemlerine bağlı olarak suyun evlere ulaşmasının biraz zaman alabileceğini belirtti. Gün içerisinde şehrin tamamında suya erişim sorunu kalmayacağının altını çizen Başkan Tutdere, ekiplerimizin özverili çalışmaları sonucunda su hattındaki sorunları giderdik ve şehrimize su arzını sağladık. Hemşerilerimizin bu süreçte göstermiş olduğu sabır ve anlayışa çok teşekkür ediyor, kesintisiz hizmet sunmak adına büyük bir fedakarlıkla çalışan ekiplerimize şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı. Başkan Tutdere, altyapı sorunlarının çözülmesine yönelik çalışmaların hız kesmeden devam edeceğini vurguladı.